Kahve fiyatları şu anda 140 TL kilosu satılıyor Türk kahvesi. İnşallah bu fiyatlarda kahve kalır. Tabii ki geriye dönük baktığınız zaman %50 üzerinde kahve fiyatları arttı. İnsanlar bu fiyata alıştı diyebiliyorum yani ama inşallah çıkmaz. Ha, düşerse de tabii ki güzel olur ama pek de düşeceğini tahmin etmiyorum. Tek temennim en azından bu fiyatlarda kalırsa insanlar da buna alışır, ona göre kahve tüketimi normale dönmüş olur. Eskiye nazaran tabii ki satışlarımız biraz düştü yani. İster istemez yani pahalı olunca insanlar daha kilo işi alırken şu anda yarım kilo 250 gram almakta bütçesine göre. Her şey de öyledir. Bir ürünlere fiyat geldi mi satışın azalır yani ister istemez. İnsanlar, Türk insanı, Türk kahvesi bir gelenektir böyle. Türk kahvesiz olmazdır. İnşallah çok fazla fiyatlar çıkmaz da insanlar bu kahve geleneğini sürdürür.
İki paket aldım işte. Yani sürekli içiyoruz Türk kahvesi. Belli olmuyor. O günkü duruma göre. Yarım kilo aldığımız oluyor. İşte ne bileyim 70 gram aldığımız oluyor. 100 gram evdeki duruma göre, harcamamıza göre alıyoruz. Yani iki günde bir yaptırmaya çalışıyoruz. Yani her gün içmek de doğru değil bence ama iki günde bir içiyoruz.
Günde filtre kahve daha çok içiyorum. 3 bardak filtre kahve içiyorum. 2 güne bir de bir Türk kahvesi içiyorum. Çok seviyorum, evet. Taze olması için küçük küçük alıyorum. Haftada bir de geliyorum zaten. Fiyatları pahalı. 72 gram 10 lira. Yani alan var, alamayan var. Bence biraz daha ekonomik olması lazım.